Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu dersimiz çok önemli. Felsefe akımları ve eğitim felsefelerinden bahsedeceğiz. Ama bu 6. dersimiz felsefi temelde kalmıştık değil mi? Diğer 7 tane temelimizi görmüştük. Felsefede de hedefler demiştik. Hedefleri belirleme, sıraya koyma, önceliklendirme, tutarlılığını sağlama demiştik. Ama hedeflerin öğrenciye uygunluğu dediğinde psikolojik temel diye oraya bir uyarı koymuştuk. Şimdi felsefi temeli açalım. Felsefi temeli açalım. Felsefi temeli gördük. Felsefi temeli şöyle açalım. Dedik ki felsefenin çalışma alanları var. Felsefe disiplini, bilimi 4 tane alt dala ayrılır. Birincisi ontoloji, varlık felsefesi. İlk varlık nedir? Arke nedir? Hava, toprak, su, ateş. Ben hep diyorum Cem Yılmaz'ın tahtası. Herkes bir şey söylüyor. İlk varlığı arkeyi araştırır. Epistemoloji, bilgi felsefesi. Bilgi nedir? Kaynağı nelerdir? Doğru bilgi imkanlıdır, imkansızdır, ulaşılır, ulaşılmaz. Kendine bilgiyi dert edinir. Aksiyoloji, değerler felsefesi. Etik estetik diye ayrılır. Etik ahlak felsefesinin, estetik sanat felsefesinin konusudur. Mantık, yani akıl yürütme, doğru düşünme, önermeler, kıyas, muhakeme bunları dert edinir. Ve kozmoloji, evren bilimi. Dünya nasıl oluştu? Büyük patlama, o Big Bang ve gelecekte dünyayı neler bekliyor? Bunları dert edinen, bunları ayrı ayrı detaylı araştıran, sorgulayan alt dallara felsefenin çalışma alanları diyoruz. Buradan eski tarihli bir aksiyoloji sorulmuştu. İşte etik, estetik vesaire aksiyoloji sorulmuştu geçmiş dönemde, unutmayın. Felsefe akımları gelebilir. Az sonraki konu daha çok gelir. 4 tane temel akım var. İdealizm, realizm, pragmatizm, eksistansiyalizm. Yani varoluşçuluk. Arkadaşlar İdealizmde Platon var. Platon'a Batılılar Platon der, Doğu toplumları Eflatun denir. Kitabın birinde bir hikaye vardı. İşte peygamber dahi olduğu söylenir vesaire. Böyle bir ifade vardı. İşte yani binlerce, yüz binlerce peygamber vardır deniyor ya, adları bilinmeyen vesaire. Böyle bir hikaye vardı ya da gerçeklik payı vardır, bilemiyorum. Ama ben buradan burayı kodluyorum. İdealar alemi. Arkadaşlar bu alem soyut. Burada din var. Burası metafiziksel. Fizik ötesi. İdealar alemi vardır. O alem mükemmel bir alem. Orada her şeyin en iyi, en doğru, en güzeli vardır. Mükemmel bir varlık vardır, o da Tanrı'dır. Dünyadaki her şey Tanrı'nın bir yansımasıdır. Tanrı'ya nasıl ulaşırız? Akılla, Sezgilerimizle ona ulaşabiliriz diyor. Tanrı'yı göremiyoruz ama akıl ve sezgilerimizle gerçek zihindedir. Düşünerek akılla evrenin, bu düzenin evet bir planlayıcısının olduğuna ulaşabiliriz. Akıl ve sezgiler. Peki Tanrı'ya ait değerler değişir mi? Asla değişmez. 5 vakit namaz değişir mi? Değişmez. Oruç değişir mi? Değişmez. Biz her Ramazan ayında denize girmek orucu bozar, yok sakız çiğnemek orucu bozar, bozmaz. Bunu tartışırken son dönemde dolarla yardım yapsam, dolarla işte doları camiye versem, dolar artınca sevabım artar mı gibi sorulara yanıt ararken el alem uzaya çıkıyor. Ama bir ay böyle geçiyor, ondan sonra yine normale dönüyoruz. Bir ay geçiyor, Ramazan geldiğinde yine o sorular raflardan çıkıyor, yine soruluyor. Tuhaf tuhaf bir alem, bilmiyorum. Ama oruç da değişmiyor, namaz da değişmiyor. Dini değerler değişmez. Mutlak varlık, Tanrı, ona ait her şey iyi, doğru, gerçek. Realizm, Aristoteles, Platon'un öğrencisi diyor ki ya bende somut olacak bir şey. Ben bir şeyi iyi, doğru, gerçek demem için yok zihinmiş, oymuş, buymuş hikaye. Duyu organları, deney ve gözlem olacak burada. Nesnellik ön planda burada. Pozitif bilimler, ispat ettiğim şey vardır. İyidir, doğrudur, gerçektir. Bak dokunuyorum, var bu. Anladınız mı? Realizm somuttur. Realizm materyalisttir, maddecidir. Pragmatizm faydacılık. Zafere giden her yol mübahtır. Pragmatizm de bir şeyin iyi, doğru, gerçek olması çıkarına bağlıdır. Eğer işime yarıyorsa, bana fayda sağlıyorsa bu benim için iyidir, doğrudur, gerçektir. O halde bir esneklik var mı burada? Var. Sana göre iyi, bana göre kötü olabilir ya da tam tersi olabilir. Burada arkadaşlar ne diyeceğiz biz? İyi, doğru, gerçek gibi kavramlar esnektir, görecelidir, fayda sağlayan iyidir, kötüdür. Ya da zarar olan kötüdür. Peki, sınava çalışıyorsunuz. Ben kopya çektim, geçtim. Siz de emek verdiniz ama karşılığını alamadınız. İdealizme göre benim yaptığım ahlaki değil, etik değil, doğru değil. Ama pragmatizme göre yakalandım mı? Yok. Atandım mı? Evet. İşimi karşıya geçirdim. Evet. İyidir, doğrudur, gerçektir. Böyle bir şey var yani, çıkarcılık var. Eksistansiyalizm varoluşçuluk. Arkadaşlar bir insan var mı yok mu? Eğer özgürse özgür insan vardır diyor. Var olmanın ön koşulu özgür olmak. Aksiyonda bulunan, eylemde bulunan, bir takım sorumluluk alan, doğru ya da yanlış kararlar alan, sonuçlarına katlanan insan, özgür insan, aksiyonda bulunan insan vardır diyor bu. Yani var olmanın ön koşulu özgür olmak. Her söyleneni yapıyorsam ben özgür değilim. Özgür olmak var olmanın ön koşulu, unutma. İdealizm idealar alemi, soyut bir alem, iyi doğru gerçek mutlak, dünyadaki her şey Tanrı'nın yansıması.
Akılla, sezgiyle Tanrı'ya ulaşıyoruz. Realizm, deney, gözlem, pozitif bilimler, gerçek olan, somut olan iyidir, doğrudur, gerçektir. Pragmatizm fayda, yarar sağlayan iyidir, doğrudur, gerçektir. Esneklik var. Eksistansiyalizmde özgürlük var. Arkadaşlar bir de naturalizm var. Doğacı eğitim, Jean-Jacques Rousseau'nun çocuğun doğasına göre eğitim verilmesi gerektiğini savunduğu, çocuğun doğasında oyunun olduğunu, oyunun çocuğun bir yaşam şekli olduğunu, o çocuğun doğasındaki o özgürlüğü, oyunu, doğasındaki o iyiliği elinden almamamız gerektiğini savunan anlayış naturalizmdi. Unutmayın. Bunu da söylemiş olalım. Peki eğitim felsefeleri neler? Burası daha çok sorulur. Arkadaşlar felsefi akımların sonu izimdir. Realizm, idealizm, eksistansiyalizm, pragmatizm. Eğitim felsefeleri cılıkçılık, daimcilik, esasçılık. Daimicilik entelektüel eğitim. Klasik eserler, kültürel değerler, işte değişmeyen evrensel bilgiler var burada. Elit, seçkin, üst tabakanın eğitimi. Geçtim. Esasçılık, konular önemli, geleneksel yöntemler, sunuş, anlatım, sıkı çalışma, ezber var. Geçtim. İlerlemecilik, işbirlikçi öğrenme, öğrenciyi merkeze alma, okul hayatın ta kendisi, onu hayata hazırlayacağız. Yeniden kurmacı, toplum reformu, toplumu yeniden inşa etme, toplumsal değişim dönüşümü sağlama, demokrasi bilincini geliştirme gibi unsurlar. Hocam böyle mi anlatacaksın? Böyle anlatacaksan biz bu videoyu izlemeyiz diyorsunuz. Ama ben size çok güzel anlatıyorum. Anlatacağım iddia ediyorum. Arkadaşlar arkanıza yaslanın. Bana birazcık zaman verin. Bütün patenti bana aittir. Gerçekten benim dışımda yani birileri böyle anlatıyorsa onun çıkışı ben zaten birinden bir şey almıyorum. Derste sizlerin söyledikleri o bu. Kendime özgü bir şey yapmaya çalışıyorum. Ama burayı çok iyi kodlayacağım size. Arkadaşlar alfabetik sıralama, daimicilik, esasçılık, ilerlemecilik, yeniden kurmacılık. Alfabetik sıralamam bu şekilde. Kitaplar der ki ilk ikisi geleneksel, son ikisi çağdaş. %100 doğru. Ama ben diyorum ki daimiciliği ayıralım. Bak yeşil çizgilerim var. Daimiciliği ayır. Niye hocam? Daimicilik 18. yüzyıla kadar egemen oldu. 18. yüzyıl 1700'lü yıllar. 1789. Var mı Türkiye Cumhuriyeti? Hocam az bir tarih bilgimiz var. Osmanlı var. Ben Türkiye ile uğraşıyorum. Anlaştık. Daimicilikte Türkiye yok. Hocam yeniden kurmacılık, bu da Amerika'nın, Batı'nın anlayışı. Burada da Türkiye yok. Yani yukarıdan aşağı doğru gidiyoruz. Daimicilik, esasçılık, ilerlemecilik, yeniden kurmacılık. Unutma. Şimdi daimicilik 18. yüzyıla kadar egemen olan anlayış. 1789 Fransız aydınları, aydın, seçkin, elit insanlar. Bu insanlar uzun saçlı. Bak saçlarına bak. Bukle bukle.
Sen ben tarak bulamıyoruz. Saçımızı yıkamaya sabun, şampuan bulamıyoruz. Adam saçını bırak yıkamayı çıkarıyor, bukle bukle maşasıyla çeviriyor. Rüzgarda ahenkle dans ediyor. Daimicilikte saçları uzun olanlar, yani entel insanlar. Entelektüel. Entelektüel eğitim. Onlara evrensel bilgileri aktarıyoruz. Onları Metin Şar'ın 100 liralık kitabıyla değil, klasik eserlerle eğitiyoruz. Onlar zengin, burjuva, üst tabakanın çocukları. Okul hayata hazırlanma yeri olarak görülüyor. Esasçılık, al hocam eti senin kemiği benim. Bizim anne babamızın eğitim anlayışı. Önce Allah sonra sana emanet. Çocuk öğrenecek. Nasıl? Baskı var, disiplin var, sıkı çalışma var, ezber var, geleneksel yöntem, teknikler. Ben hep örnek veriyorum. Çocukluğumda Kur'an kursu hikayelerim vardır. Sizin de vardır. Vallahi Allah affetsin, yaz tatilini hiç sevmiyordum. Bir hafta dinleniyoruz, ondan sonra camiye. Ya ne öğrendiysem Kur'an kursundan öğrendim. İyi ki de gittim ama o zaman az çile çekmedik yani. Yaşlı bir hoca, tanıdık tanımadık yaşlı hocamız. Bizi 8'de 9'da giriyoruz, 12.30'a kadar oradayız. Bir defa ara veriyor. Ya genç çocuğuz yani. Biz de oynamak, atlamak, zıplamak istiyoruz. Bir sayfa okuyoruz, ondan sonra sus. Çubukla şak ona bir tane, şak ona bir tane. Yazında öyle bir türlü okunmuyor 12.30'da. 12.30'a kadar oradayız, ezana kadar. Şimdi bizim o en sonda sureleri böyle okumamız vardır. Bir mahalle mescidinden bahsediyorum. Gözümün önünde. İnanın hiç abartmıyorum. 100 metre ileriye sesimiz gidiyordu. Orada gün boyu duruyorduk, duruyorduk. En son sureleri okurken şu ellerimiz dizlerimizde. Bizim Tebbet suresini böyle bir okumamız vardır. An, hu, malu, hu ama avazımız çıktığı kadar. Stat'tan ne bağırıyorsan orada da onu bağırıyorsun. Bu şekilde, çünkü orada artık yani yorulduk, bıktık. Bütün hıncımızı işte surelerden aldık. Esasıcı anlayış, hoca şak sobayı vuruyor sana. Disiplin, sıkı çalışma, ezber var. Ama bugünkü ilerlemeciliğe geldik. O çocuğu merkeze alalım. Aman hocam, benim çocuk motive edilmekten çok hoşlanıyor. Ben motive edilmekten ben de hoşlanıyorum. Bu bugünkü eğitim anlayışımız. Çocuğa dokunmayalım tabii. Bizim çocuğa da kimse dokunmasın. Ama çok çocuk odaklı olduk şimdi de. Çocuk öyle, çocuk böyle, öğrenci merkezi, öğrenciyi hayata hazırlayalım. Okul hayatın ta kendisi olsun. Aman çocuk öyle, aman böyle, aman şöyle. Bugünkü anlayış ilerlemecilik. Yeniden kurmacılık. Evladım biz Türk çocukla uğraşıyoruz Türkiye olarak. Çocuğu dizayn etmeye çalışıyoruz. Batı Amerika bizim coğrafyamızı dizayn ediyor. Toplumu yeniden dönüştürüyor. Diyor ki yeniden kurmacılıkta toplumsal değişim kaçınılmazdır. Değişim bir akarsu gibidir. O değişim böyle gider gider gider. Sen eğer eğitim olarak o değişime bırakırsan kendini, yok oldun gittin.
Eğitim o akarsuyun önüne geçecek, değişimi istediği yöne doğru kanalize edecek. Değişimi sağlayacak, toplumsal reformu, toplumun yeniden kurmasını sağlayacak olan şey ne? Eğitim, öğretmen ve okullar arkadaşlar. Şimdi ekrana yansıdı, ekrana bakıyoruz. İlk ikisi geleneksel. Daimicilikte dedik ki uzun saçlı elit, burjuva, üst tabaka. Klasik eserler, evrensel bilgiler, entelektüel eğitim. Esasçılıkta disiplin, sıkı çalışma, ezber, geleneksel yöntemler. İlerlemecilik bugünkü eğitim anlayışı, çoklu zeka, yapılandırmacılık, proje, problem çözme, öğrenciyi merkeze alma, çoklu zeka gibi yöntem teknikler. Yeniden kurmacılık, toplum, toplumsal değişim, toplumun yeniden yapılanması dizaynı. Arkadaşlar ilk ikisi geleneksel mi? Evet hocam. Aralarındaki fark ne? Normalde öğretmenin öcü gibi olması gereken daimicilik. Ama öğretmen daimicilikte öcü gibi değil. Niçin? Çünkü bu çocuğun saçları uzun. Sen o çocuğun saçına dokun, sana haritadan yer beğendirirler. Seni Kuzey Irak'a sürerler. Ona canım cicim demek zorundayız. Ama esasçilikte hocam eti senin kemiği benim. Gariban uşakları, ona istediğini yapıyorsun. Öğretmen otoritesi esasçilikte daha fazla. Peki daimicilikte daima aynı bilgi, noktası virgülüne aynı bilgi, evrensel bilgiler, klasik eserler hiç değişmez. Esasçilikte esas olanı öğret, işe yarayanı öğret, kültürel değerleri öğret. Kültür değişir mi kardeşim? Değişir, az da olsa değişir. Yani daimicilikte bilgi asla değişmez, esasçilikte kısmen değişir, kültürel değerler. İlerlemecilikte yeniden kurmacılığın farkı, ikisi de çağdaş, biz şu an ilerlemecilikteyiz. Öğrenci, öğrenciye problem çözme becerisi kazandırmak, öğrenciyi hayata hazırlamak. Ama yeniden kurmacılıkta öğrenci birey demiyor. Toplum, toplumsal değişim, toplumsal dönüşüm, toplumsal problemlere çözüm üretebilmek. Bu ayrımları unutmayın. Bir de daimicilikte okul hayata hazırlanma yeri, ilerlemecilikte okul hayatın ta kendisi. Bunu unutmayalım. Felsefi akımların yani izimlerin ciliklerle bağlantısı bu şekilde. Bu ikisi ikisini ikisini ama daha çok idealizm, daimicilik, realizm, esasçılık, pragmatizm, ilerlemecilik, varoluşçuluk da yeniden kurmacılıktır. Şimdi örnek sorularımız. Bir öğretmen dersinde öğrencilerin aktif olmalarını sağlayacak çoklu zeka, işbirlikçi öğrenme, proje, problem gibi çözme gibi yaklaşımları kullanıyor. Bunlar bugünkü yaklaşımlar. Bunlardan da çok soru gelir. Bugünkü felsefemiz ne? İlerlemecilik. Öğrencilerin yapılan çalışmalarda sadece sınıf ortamında öğrenmeler kalmıyor. Günlük hayata transfer ediliyor. İşte süreç ağırlıklı değerlendirme var. Bugünkü eğitim sistemi 2018'de yenilenen programlar, 2005'ten sonraki çağdaş anlayış, al sana ilerlemecilik.
Nurcan öğretmen eğitim öğretim sürecinde kesinlikle cezanın yerinin olmayacağını savunuyor. Ceza deseydi esasçılık. Toplumda kangrene dönüşmüş birçok problemin olduğunu, bu problemlerin artık görmezden gelinemeyeceğini düşünür. Bu nedenle eğitimin amacının bireysel problemlerden çok, bireysel problem dese ilerlemecilik, bireysel problemlerden çok toplumdaki problemlere çözüm üretmek. Al sana yeniden kurmacılık. Bunlar benim sorularım. Önce çıkmış sorular, sonra bunlar, yani bizim soru bankalarımız, branş denemelerimiz, deneme sınavlarımızı alınız. İşeri yayıncılıktan temin edebilirsiniz. Sorularımızın arkasındayız arkadaşlar. Hüseyin öğretmen, öğrencilerinin başarılı olmaları için planlı ve sıkı bir şekilde çalışmaları gerektiğine inanmakta. Planlı çalışma, sıkı çalışma, disiplin olmadan başarının gelemeyeceğini düşünmektedir. Ne oldu sana? Disiplin, sıkı çalışma, ezber, sunuş, anlatım, geleneksel yöntemler. Al sana esasçılık. Bakın çoklu zeka, proje, problem çözme, yapılandırmacılık, ilerlemecilikse sunuş, anlatım, soru cevap geleneksel yaklaşımlardır. Yani esasçılıktır. Ve hangileri daimicilik eğitim felsefesine aittir? Eğitimde öğretmen otoritesi. Daimicilik ne hocam? Uzun saçlı, büklüm büklüm saçları var. Öğretmen otoritesi esasici. Toplum içinde elit seçkin birey, uzun saçlı birey. Evet bu var. Demokratik sosyal yaşamı geliştirmek, ilerlemecilik. Büyük kitaplar yoluyla eğitim, klasik kitaplar, bunlar zengin çocukları, kolej çocukları. Öyle senin benim 100 liralık kitabım değil, klasik kitaplarla eğitim görürler. Eğitim toplum reform aracı, yeniden kurmacılık. 2 ve 5 4'üm var mı? 2 ve 4'üm var mı? Yok mu? Var. Cevap ne oldu? Bursa seçeneği oldu. Arkadaşlar burası önemliydi. Gerçekten önemlidir. Felsefe akımlarını bilelim ama eğitim felsefelerini çok daha fazla bilelim. Daimicilik, esasçılık, ilerlemecilik ve yeniden kurmacılık. Sabrınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.